Işıklar, öyle. Aslında ışıklar güzel gösteriyor bu şehri geceleri, geceler. Yani Ahmet Haşim'in dizeleri. Çok severim, o da güzel bir Yılmaz Erdoğan şiiridir. Biriyle eskiden güzel bir ilişki yaşamışsındır. Bu senin bahsettiğin mutsuz olur diyorsun ya bazen döner. Biriyle güzel bir ilişki yaşamışsındır. Daha sonra sıkıntılar olmuştur. Ayrılmışsındır. Sonra aradan yıllar geçer. Tekrar belki barışmak istersin. Bir araya gelirsin. Ama gel gör ki o gün geldiğinde görürsün ki ne o eski odur, ne sen eski sensindir, ne de hayat eski hayattır. Çünkü yaşananlar değişmiştir.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı.
Senin dizin sızlıyor, benim kalbim sızlıyor o yüzden. Yani benim gücü vurdu vurdu.
Ya kalbe falan girme şimdi. Duyguları bırak bir kenara. Yani bir kere bu kadar...
Bırakamam. Bir orada olsaydım ne güzel olurdu dedikleriniz vardır. Bir daha bir de keşke orada olsaydım dedikleriniz vardır. İkinciyi çok söylememek lazım. Tabii tabii.
Yani oradan da Edouard Mendy'ye bir eş çıkamaz.
Olan Mendy'ye oldu.
Penaltıdan da gelmez, Saka'dan da gelmez. En azından bir Kepa gibi ekstradan kepaze gol yedirmiyor sana.
Yalnız bir çiçekte de bahar gelmez, onu söyleyeyim.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Eli
Diğerlerinden nefret etmek zorunda değilsiniz ki.
Zaten esas hayat o. Hayat başkalarından nefret ederek yaşanacak bir olgu değil. O kadar uzun bir hediye verilmedi size. Hiçbirimizin bu akşamdan yarın sabaha göreceğinin garantisi yok.
Aynen öyle.
Bırakın hırs küplerinde, nefret dalgalarında yüzmeyi, hayattan keyif almaya çalışın.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Hayatta kendini bilerek hareket etmekle, kendini bildiğini sanarak hareket etmek arasında ince bir çizgi var. Hep söylerim. Bu çok önemlidir. Bu hayatta kim olduğunu bileceksin. Sürekli düşünürsen dağılırsın o girdapta.
Şuradan ayrı.
Dünyada inanmazdım biteceğine. O da güzel şarkı. Aklıma o geldi. Beni böyle bırakıp gideceğine. Artık sensizim sen de bensiz diyor ya Sezen Aksu.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Şimdi Ronaldo'nun, Messi'nin hayranı olmak kolay. Ben Vardy'nin de hayranıyım. Ben Son'un da hayranıyım. Bak ben Tarkovski'nin de hayranıyım. Bu oyunu, pardon, bu oyunu böyle okumak lazım. Bu hayata da böyle bakmak lazım. En iyiyi seviyorum. En iyi herkes seviyor. Sen herkesin sevmediğini sevebiliyor musun bu hayatta? Bak sevgi odur. Öyle bakmak lazım. Belki biraz süreç de bunu etkiledi. Ben, aklıma geliyor, başka örnekler de e, geliyor. O yüzden evet, eve döner herkes bir gün ama dediğin gibi aynı ev mi, dönen aynı kişi mi, hikaye aynı hikaye mi? Onlar çok önemli başlıklar.
Ya da olmaz orada oynayamaz. Öyle bir öyle bir şey var.
Ben ben hiç ilgilendirmiyor bak.
Maalesef. Haklısın sonuna kadar.
İsteyen istediği gibi hayatı yaşasın.
Sonuna kadar haklısın.
Hayat bir kere yaşanıyor yalnız, uyarayım yani. Evet.
Evet, o da bir anda bu anda yaşılıyor.
Evet.
Onu da atlamayalım. Ekleme yapayım. Hayatta güzel olan şeyler zor olan şeylerdir.
Aynen. Zoru başarmaktır güzellik de diyebiliriz.
Bu Arsenal değil yani Arteta'nın Arsenal'ı değil.
Beni bize Premier Ligi sevdiren Arsenal'dı ama Arsenal önce kendi bir aynaya baksın. Ondan sonra biz ona bakarız.
İnsan kendinin kim olduğunu unuttuğu zaman ona başkası hatırlatamaz.
İyi dedin.
Eyvallah.
Arsenal'a da saygım var.
Ben de Fulham taraftarıyım da mesela o benimki değil.
Seninki daha kötü. Yani işte Londra'da Crystal Palace'ı tutsaydın bari ya. Bir, bir şeyi o yani.
Fulham'ı seviyorum. Olmasam West Ham olurdum. Hep söylüyorum sana.
Sen sen Fulham'ı sevmiyorsun. Sen Fulham'ı sevmeyi seviyorsun.
Abi ver kurumuş boğazım var. <laughs>
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Lazım. Birbirini sevmemek, ya kimse kimseyi sevmemek zorunda değil de sen elindeki değer, ya biz niye oradaki gibi olmuyoruz? Çünkü sen oradakine başka bakıyorsun, kendindekini sevmiyorsun.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın.
Seni seviyorum da seni sevmeyi eskisi kadar sevmiyorum. Çünkü artık onu benden aldın. Sen aldın, ben yapmadım. Bu hayatta insanı hayal kırıklığına düzenli olarak uğratan olgu sayısı çok fazla değildir. E yapıyorsanız o sizin ona olan fazla sevginizden ya da güveninizden kaynaklanır. Yani sizi sürekli olarak hayal kırıklığına uğratıyorsa siz onu seviyorsunuzdur.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Vazgeçmek dünyada en tehlikeli şeydir bir şeydir. Vazgeçtiğin zaman işte o zaman gerçekten yenilirsin hayatta.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Çok güzel bir söz vardır. Derin vakitler ümit etmiştik, dar zamanlara kaldık diye. O yüzden elinizdeki vakti sevdiklerinize zaman ayırarak geçirin.
Aynen.
Bir de Godfather'da Don Corleone'nin söylediği sözü unutmayalım. Ailesiyle zaman geçirmeyen bir adam tam bir adam değildir. Yarım bir adamdır.
Bravo. Şahane.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın.